I think I accidentally thought this was mine, but I think that's mine.
What did you order?
I ordered matcha, but I thought, I was like, oh, she just probably got it wrong, so I just took it.
Oh, well.
Is this somebody else's?
Yeah.
Yeah, no, I got some like 2-3 weeks in advance.
Person I've ever met. Oh my god!
Herkese günaydın. Yani yeni bir haftalık vloga hoşgeldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Ve sabah 8.30'da kalktım. Normalde 8'de kalkarım, yürüyüş yaparım, öyle derse gidiyorum. Hazırlandım, direkt derse gidiyorum. Çünkü geç kalacaktım. Neden öyle oldu bilmiyorum. Alarm düzgün çalmadı. Neyse şimdi yürüyeceğim.
The hairless cats.
Oh,
Yeah. She's like kind of hairless. It's like curlier when they get older. So you can see like she has some curls.
She's actually beautiful. Oh my god.
Şu an Midtown'a gidiyoruz. Dersten çıktık.
You guys, I got the cutest. Look how funny these.
Our luck in love.
Wait, look how funny these videos are.
Yeah, this is what the future looks like for me.
Yo, look at these videos.
For love.
Shit.
Sad.
Watch.
Goodbye.
That's so beautiful.
Wait, hold on.
Let's talk.
Beautiful. <laughs> That was so pretty.
Me. Günaydın. Bugün salı. Dün akşam vlogu kapatmayı unuttum. Kusura bakmayın. Akşam restorana gittik. Sonra çıkışta yürüdük biraz. Washington Square Park'a gittik. Orada da bayağı çıplak ayakla dans ettim gece saat 10'da. Çok güzeldi ama. Botlarım çok sıktı. Çıkardım, dans ettim. Neyse. Ve çok uykum var şu anda. Sabah yine çok zor kalktım. Ama en azından 7, 5, 10 geçe falan kalktım. Daha erken kalktım. Şimdi yürüyüş yapıyorum. Hava daha sıcak. Dün yağmurluydu. Bugün daha güneşli. Mesela bir kendime gelmem lazım. Yürüyüş yapmak iyi geliyor. Eve eşyalarımı bırakırım, hazırlanırım. Sonra kahve alırım. Derse giderim.
Derse girelim. Girdim daha doğrusu. Şimdi geri giriyorum. Tuvalete gitmiştim. Guys, say hi. The Edge'e gel.
Okay, well, I think we're about to go on the elevator.
Edge.
Oh shit, yeah. Oh, yes, we are.
Huh.
Yes, we are.
Yes. Şuranın güzelliğine bakın. I'm vlogging by the way.
Mm.
Çok güzel. Şu anda çıktık. H&M'e uğradık çünkü bir şeyler almamız gerekiyordu son dakika. O yüzden gruptan ayrıldık. Okula gelmiştik. Şimdi Uber bekliyoruz ve geri dönüp yemek sipariş edeceğiz. Arkadaşlar odaya geldim. Müzik dinliyoruz ve yatacağım. Ve size iyi geceler dilerim. Yarın sabah görüşürüz. Günaydın. Zar zor kalktım. Saat 7:10 gibi kalktım. Neyse. Şimdi yürüyüş yapıyorum. Saat 7:30. Fazla güzel. Az önce böyle altın rengiydi. Her yer parlıyordu. Çok güzeldi. City Papery. Hello.
That's so cute. That looks like the other restaurant Dunkin' Bars.
Yeah, it does. We went there the other day.
More like
Oh. Hey, kağıt, her şey var. Print ediyoruz ve yaptığım şeylere bakın. Hazır mısınız? Dev gibi. Bu masa böyle dev, devasa. Elime bakın. Dev gibi böyle 2, 1 metre, 1,5, 2 metre falan bunlar. Çok güzel. Print ettiğim şeyleri yanıma aldım. Ve şu anda kat, yani grup toplantıma gidiyorum direkt. Yani ben oda katlarıyla ilgili garip bir grup toplantısı. Yardımcı oluyorlar direkt.
Two.
Just go to the first one, we'll check. Second one, third.
Yeah.
Müzeye geldik. Fotoğraf müzesine, çok enteresan bir müze. Bayağı iyi fotoğraflar var. Dövme mi bu? Emin değilim. Tam bilmiyorum ama çok refugee bölümü. Neyse, Harry Potter'a geldik. İşte parti gibi bir şey. Buraya gireceğiz. Bakalım içeride ne var. Ay. Harry Potter dünyası. Bayağı manyak yapmışlar. Tereyağı birası, butter beer almaya gidiyoruz. Bedavaya verecekler. Kafeye bakın. Bir dakika. Herkese günaydın. Dün akşam vlogu bitirmeyi unutmuşum. Şimdi döndük, Harry Potter'dan sonra yattım. Biraz dinlendim, ayaklarım ölmüştü. Şimdi kalktım, yürüyüş yaptım. Hazırlandım şu anda. Yürüyüşe gidiyorum. Kahvemi almaya gidiyorum. Bugün farklı bir yere gidiyorum. Aslında her zaman gittiğim yerde sabahları normalde buraya gitmiyorum. Sabahları şuraya gidiyorum normalde. Şu mavi yere gidiyorum normalde. Joe Cafe diye. Ama bu normalde oda arkadaşlarıma gidiyorum. Onlar orayı istiyor diye oraya gidiyorum. Onlar çok geç kalktıkları için zamanları yok. O yüzden Tink'e gidiyorum. Belki bir arkadaşımla orada buluşacağım. Neyse, şimdi yürüyoruz oraya. Buraya geldik. Şu an öğlen yemeğindeyiz. Murray's Bagels'a geliyoruz. Bakalım ne varmış. Çok tatlı bir bagel shop. Çok şey. Derslerden çıktım. Şimdi Sephora'ya uğradım ve bu blush'ı aldım. Çok güzel blush. Rare Beauty'nin. Gösteririm eve gittiğimde ama şu anda atölyeden, bizim İstanbul'daki atölyeden bir arkadaşımla buluşmaya giderim. O yüzden üstümü değiştirdim ve çıktım. Geç kaldım. Metroya koşuyorum şu anda. Neyse, inşallah çok bekletmeyeceğim. Şu an çıktım. Sadece deminden beri yürüyüş yapıyoruz. Soho'daydık. Soho'da söylemeyi unuttum öyle, Soho'daydık. Sonra bizim oraya geldik. Sonra metroya bindik. Brooklyn'e geçtik. Denizin orada boş boş taşların üzerinde oturduk. Şimdi Geri geldim. Geri geldik birlikte. Ben dorma geldim. O kaldı, evine döndü. Prom night vardı. Ama kaçırdım. Nerede olduğunu bilmiyorum. Şimdi odaya çıkıyorum. Ve çok yoruldum. 25.000 adım falan attım bugün. Ve ayakkabılarım hiç rahat değil ama neyse, idare ediyorum şu anda. Saat 10. Erken aslında ama bu gece erken yatmak, uykumu almak istiyorum. Yarın cumayız çünkü. Dekorasyonları buraya koymuşlar. Çok güzel. Enteresan. Günaydın arkadaşlar. Şu an yürüyüş yapıyorum. Dün akşam odaya girince öldüm. Aşırı yorgunum. Bildiğiniz kendimizden geçtik, öyle bir uyuduk ki. Aralıksız uyumuşum saat 7'ye kadar resmen. Bu sakinlik hoşuma gidiyor. Az insan olması. Böyle sakin sakin kafama göre takılıyorum. Hoşuma gidiyor sabahları. Çıktım, hazırlandım. Kahvemi aldım, mutlu bir derim. Şimdi derse giriyorum. İnşallah geç kalmayacağım. Koşuyorum. What are you doing?
Dyeing my eyebrows, bleaching them.
Wow, you should have gotten like pink.
Hi. Is this a video? I think so.
Yes. <laughs>
Hi. Hi. So I have a hat if anyone wants to wear it.
Oh my god.
This produces like so much bleach because I've used this one now.
Really?
I did my friend's hair.
How do I look?
Very cute. You look like a jellyfish.
Dude, I think I should just wear this around, honestly.
Yes. Eyebrows. You look good.
I honestly
I like it. Böyle bir mağazaya geldik. Shop Untitled diye. İçinde.
Based out of Bulgaria. Also, this young Persian woman. The line is called Dilara.
Hi.
Okay, wait. Wait, Darren, move.
Sorry.
Like from above me.
How like hair. Yeah, like. Şimdi arkadaşlar, dün akşam vlogu bitirmeyi unuttum. Odada bayağı bir karışıklıklar oldu. Karışıklıklar dediğim bayağı manyak gibi dans ediyorduk. Sonra direkt yattık yani. Çok yorgunduk. 4'te falan kafa yedik yattık. Neyse. Kattaki başka insanlarla Uno oynadık. 12'ye kadar. İyi, buramda krem kalmış.
Ama bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Umarım bu haftalık vlogu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki vlogumda veya videoda görüşmek üzere. Bye bye.
Person I've ever met. Oh my god.
Three.
Oh shit.
Don't worry.